Ea Fc 24 ile beraberiz ve bugün yine harika bir Rebuild bizi bekliyor. Leicester City eski günlerine döndürebileceğiz mi? Premier Lig'de şampiyonluk görmüş takımı. Kovulmama hilesi falan hiçbir şey yok. Ben de oyun sade haliyle oynuyorum. Çok zor. Şampiyon olsan da kovuluyorsun. Ama buna rağmen en sonunda bir tane Rebuild'imde Şampiyonlar Ligi'ni alacağım. Belki bugün, belki bir sonrakinde geçelim. Hep beraber görelim. Leicester'ı eski günlerine getirebilecek miyiz? Önce abone olup like atmayı unutmuyoruz. İyi seyirler. Leicester ile çıkacağımız bu derin meselede menajerimiz hazır. Ebubekir Yoğurtcu. Özgün bir kulüp. Gelelim yukarı. İngiltere Premier Lig ve Leicester bundan sonra kontrolümüzde olacak. Şurada yarı pro zorluk nedir? Seçkin olacak. Seçkinle oynayacağız. Zaten rebuild yapacağız. Kendim doğru düzgün oynar mıyım bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Arada kendim de deneyeceğim bugün. Onun adı Ebubekir Yoğurtcu. Ebubekir Yoğurtcu. Bence kanat oyunundan devam edebiliriz. Şuradan şöyle bir güzel bir ekip kurayım kendime. Menajerlerimi, yardımcılarımı belirleyeyim. Ondan sonra devam edelim. Ebubekir Yoğurtcu Leicester'da göreve başlıyor. Altyapımızda herhangi bir cevher var mı bakalım. Oo, sağ orta saha Moses Hasan varmış. Solak ters kanat oyuncusu. Bir gelişim planı hazırlayıp A takıma atacağım bu çocuğu. Kadromuzu belirleyeceğiz. Carter, sen de kimsin kardeşim? Sen hele şöyle bir geri gel bakalım. Yunus abin dururken ne işin var? Yanachi iyisin, hoşsun ama Jamie Vardy gibi bir golcümüz varken tabii ki öncelikle ondan faydalanacağız. Oyun düzenimiz bu şekilde olacak. Tabii ki takıma 1-2 tane transferde gerekecek. Mesela Dervis Hall güzel bir oyuncu ama güzel bir yedek olabilir bize. Burada yapacağım değişiklikler var. Patson Daka da var. Aslında Jamie Vardy'nin yerine Patson Daka ile başlayıp Vardy'yi hamle oyuncusu olarak da kullanabiliriz. Güzel yani kadromuz genel güzel ama beklere bir stoper, belki bir de şöyle ofansif orta sahaya bir takviye yapmamız gerekebilir. Görevdeki ilk işimiz Yunus Akgün'le sözleşme imzalamak oldu. Galatasaray'dan bonservisini aldık. Kiralık Yunus Akgün'ün. Ve 4.5'a bence güzel transfer. Yunus Akgün oynadıkça da bize daha çok katkı verecek. Geliştikçe de daha iyi işler yapacak diye düşünüyorum. Ve geliyor. O geliyor. Alejandro Garnacho. Alejandro Garnacho transferiyle beraber transfer dönemini noktalıyoruz. Kasamızda para kalsın, artık transfer yapmayacağım. Bolca yaptım. Şimdi onları sizlerle beraber inceleyeceğiz. Mali durumumuza bakacağım. 10 milyon zaten bütçemiz kalmış. 118 milyon euroluk bir hareket olmuş ve 89 milyon euroluk bir harcama yapmışız. Peki şöyle transfer merkezine geldiğimiz zaman Kimlere para harcamışız? Yunus Akgün'ün ilk olarak bonservisini aldım. Ofansif orta sahada biliyorsunuz eksiğim vardı. Carlos Alcaraz'ı aldım. O da yine güzel bir oyuncu. Ondan sonra Aguirre Zabala, kaleci 22 yaşında İspanyol kaleciyi transfer ettik. 25 yaşında İspanyol orta saha Carles Alena'yı aldım. Hem biraz tecrübeli olsun diye hem orada takımında eksik vardı diye. Stoper'de hem gelecek için hem bugün için Calvin Bassey'i transfer ettim. O da takımın vazgeçilmezlerinden olacak. Sol bek için iki tane transfer yaptım. Birbirini yedekleyecek. Bir tanesi Jan Madsen. 21 yaşındaki Chelsea'den almıştım. Şöyle görüyorsunuz. Diğeri ise Gallardo. Bu da serbest piyasadan transferimdi. Rotasyonu bu ikisi kullanacak. Ve Alejandro Garnacho transferiyle de takımı süsledik. Kevin Alvarez de yine yedek bir bek. James Justin için yedek bir bek olacak. Güzel, verimli bir transfer dönemi geçirdim. Hem takımı genişlettim. Kadrom genişliği açısından iyi oldu. Hem de daha etkili hem de geleceğe dönük bir kadro. Görüyorsunuz büyük ihtimalle sezon içindeki kadrom da bu şekilde olacak. Şöyle buraya da Alejandro Garnacho'yu çekelim, yeni transfer. Daha kadromuz geniş. Aşağıda oynamayan oyuncularımız Iheanacho gibi vesaire. Güzel oyuncularımız da var. Aguirre Zabala kalede. Basey ve Faez stoperlerimiz. James Justin sağ bekimiz ki güzel bir sağ bektir. Jan Madsen sol beke koydum. Gallardo ile yine kafa kafayalar. Ndidi takımın bu seneki dinamosu olmasını bekliyorum. Onun önünde Carles Alena var. İspanyol orta oyuncusu ve önünde de Carlos Alcaraz var. Arjantinli oyuncu. Onda da beklentimiz çok. Sol tarafı Alejandro Garnacho ile güçlendirdik. Sağ tarafa Yunus Akgün zaten kiralıktı. Bonservisini aldık ve Jamie Vardy forvette olacak ama Jamie Vardy'den daha çok Patson Daka'dan beklentim var. Ne yalan söyleyeyim. Hatta dizilimi de bu şekilde yapacağım. Yapacağım başka bir transfer yok. Yapacağım bir hamle yok. Ama şöyle bir ilk maçı oynamıştık herhalde. Yanılmıyorsam Hull City maçı ligin ilk maçıydı. Evet, 3 puanımız görünüyor. Yenmiştik ve şimdi Cardiff maçı var. Cardiff maçında sizlerle beraber oynayıp ondan sonra geçelim. Gençlik programı ne diyor? Yeni transferlerle beraber Cardiff'i de yenip lige 2'de 2 ile başlamak istiyoruz. Patson Daka, boşuna güveniyorum demedim ben bu çocuğa. Patson Daka'da bu şekilde oynuyorsa o zaman bence artık bir sezon sonuna geçelim. İnşallah ilk sezonda hedef Premier Lig'e çıkmak. Premier Lig'e çıkarız. 31 Mayıs'tayız ve biraz şöyle yukarıya bakınca ürktüm açıkçası. Puan durumuna bir bakalım. Leicester Abi gol rekoru falan kırmışız herhalde ya. Pardon, puan rekoru. 110 puan toplamışız. 96 puan, 14 puan fark atmışız Leeds United ve Norwich City'ye. Harika bir sezon, 46 maçta. Gerçekten çok iyi işler yapmışız. Gol çift taneye çıkmamış gol sayımız rakiplere yakın ama puan da herhalde Premier Lig'de rekor falan kırmışızdır. Mükemmel şeyler ama Emirates Cup'ta falan da inşallah ilerlemişizdir. Şöyle bir bakalım. Emirates'te final Manchester City Tottenham'ı yenip almış. Yarı finalde yokuz. Çeyrekte yokuz. Bundan öncesi çok da önemli değil bence. Oyuncu istatistiklerine bakarsak Championship'te Patson Daka 41 maçta 32 golle gol kralı oldu. Arkasında Heli var, Gnonto var, Leeds United'dan gol kralı bizden. Asist kralı 13 asistle Piroy olmuş Leeds United'dan. Bizde var mı? Carles Alena 9 asistle 3. sırada orta saha oyuncumuz Alcaraz da 7 asist yapma başarısı göstermiş. Gol yenilmeyen maçlarda kaleci Gunn, Norwich City'nin kalecisi zirvede görünüyor. Kendi takımımda şöyle istatistiklere bakacağım. Hele bakayım en çok kim oynamış? Faes oynamış. Stoperimiz Faes 3'te gene atlamış. Patson Daka yine en çok oynayanlardan ve Carles Alena arkasından devam ediyor. Bizim Yunus Akgün'ümüz 32 maçın içinde görünmüyor. En çok oynayanlarda Yunus maalesef yok. Gol Patson Daka 35 gol atmış toplamda diğer kupalarla beraber. Arkasından Mavididi 15 gol. İkinci sırada başka çift haneye çıkan yok ama Alcaraz ve Yunus Akgün 27 maçta 7 gol 1 asisti görünüyor. 2 gen atlamış, 74'e çıkmış Yunus Akgün'de gördüğünüz gibi. Yunus'tan beklentim aslında daha çoktu ama düşük kalmış. Asistlerde çift haneye bir tek Carles Alena çıkmış. 10 asisti var. Alcaraz 8, Patson Daka golcümüz 5'te asist. 46 maçta 40 gole direkt katkı sağlamış. Bence güzel oldu. Patson Daka'ya boşu boşuna güvenmedim ben. Sezonun özeti. Championship'te şampiyonuz. Emirates Cup 4. tur tekrar maçında elenmişiz. Carabao Cup'ta 2. turda elenmişiz. Öbürü zaten sezon başı turnuvası. Şöyle bakalım bir yönetim pek iç açıcı değil diyor, hedeflerden uzağız ama bizimle en azından devam ediyorlar. Şu ana kadar kovulmadık, bu önemli. Bundan sonra hedeflere de dikkat edip ona göre hareket edeceğiz. Kovulmamak için bütün mücadelemizi vereceğiz. Başarılı olursak bir şekilde bu takımın başında kalacağımı düşünüyorum. Ama Premier Lig şimdi devler arenası, daha zorlu geçecek. Daha güzel hazırlanmam gerekiyor. Hadi bakalım ikinci sezona hazırlığımızı yapacağız. İnşallah ikinci sezonda işler istediğimiz gibi gider. Bu sezon güzeldi, iyiydi ama Premier Lig zorlu. Yani daha zor bir lig, daha zor bir serüven bizi bekliyor.
Ha, Kepa Arrizabalaga. Benim kaleci gitti sandım, bir an ödüm koptu, ne oluyor dedim de. Neyse ki Kepa'ymış. Bizim kaleciyle alakası yok. De haydi gidelim ikinci sezon. İkinci sezon transferin son günü oldukça heyecanlı geçiyor. Stoper'de bayağı eksiğimiz vardı ama bir kiralık bir bonservis derken şöyle stoper tandemimizi doldurduk. Anel Hadzi Ahmetoviç'i 17 milyon aldık. Güzel transfer oldu bence. İyi bir Faez'in arkasına yedek olur. Hatta Faez'i falan kesebilir de 25 yaşında güzel bir transfer oldu. Joe Bellingham gelecek. Bu da gelebilir. Sacha Boey'u mutlaka istiyorum çünkü Malo Gusto'ya teklif verdim, kabul etmediler. Mokoko için teklifimi kabul etmediler. Sacha Boey, umudum sensin. Yaklaşık 40-47 milyon euroluk bir teklif yaptım. Brinton Hev'de Sacha Boey çünkü. Yalnız bir şeyden de korkuyorum. Mali durumum. Bir bek daha bulayım. Bir beke daha teklif verelim. Ondan sonra beklemeye geçelim. Yapacak bir şey yok. Sergino Dest'e de teklif verdim ama iş son saate kalırsa işi kendim bitireceğim. Son bir saate kalırsak eğer hamleyi kendim yapacağım ama oh be, Sacha Boey için 41 milyon euroluk teklif kabul edilmiş. Şimdi bu çocuğu bilmiyorum Sergino Dest ne durumda ama Sacha Boey iyi kötü daha önce de denediğim için tahmin edebiliyorum. Sacha Boey teklifini kabul et. 80 alıyor haftalık. Oo. Leicester'da transferin son günü gerçekten ciddi sıkıntıya düştüm. Sacha Boey. Oh be, kabul etti. 5 yıllık sözleşme imzalayacağız Sacha Boey'la. Haydi bakalım, teklifi kabul ettik ve oh, bir anda gevşedim. Niye bu kadar stres yaptığımı şimdi göstereceğim. Bana hak vereceksiniz. Sacha Boey kaçken oldu acaba? 80'i geçti mi? İkinci sezonda bence 80'i geçmiş olabilir Sacha Boey. Hop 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 hop. 82 gen. Süper. Şimdi önce transfer merkezinden bu sezonki transferlerimize bakalım. Şu yanıt verilmesi gerekenler reddet, gerek yok. Evet, biten transferlere baktığımız zaman şöyle Eduardo Camavinga'yı bu sene orta saha için transfer ettik. Leicester'a hoş geldin. Benjamin Sesko tam bir gol canavarı olacak inşallah. Çok umutluyum ondan. Benjamin Sesko'yu getirdik. Ander Barrenetxea kanat için yine etkili bir oyuncu olacak. Onu transfer ettik. Doucouré'yi rotasyon için, kadro genişletmek için mecburiyetten aldık. Anel Hadzi Ahmetovic yine yedek stoper için aldık. Bence fena değil. Job Bellingham geleceğe yatırım olarak aldık. Sacha Boey sağ bek sıkıntımız var. O yüzden aldık. Males Asamoah yine serbest piyasadan İngiliz oyuncu almam gerekiyordu. Hedef için, kovulmamak için o yüzden aldım ilk başta. Diogo Andrade geleceğe yatırım olarak serbest piyasadan bulduğum güzel bir oyuncu.
Kelvin Abrefa. Abrefa da sağ bek için öyle kadroda bir derinlik yaratsın diye aldım aslında. Yoksa gereksiz bir transfer. Bir iki tane kiralık oyuncu aldım. Bunlardan bir tanesi James Abankwah. Abankwah da yine gereksiz, sadece kadroyu genişletmek için. Conor Bradley Arsenal'den aldım sağ bek işte. Tek takımda oynayabilecek sağ bek bu çocuktu. Bunu da mecburen önüne Sacha Boey'u transfer etmem gerekiyordu. Dejan Scarlett yine İngiliz olarak kadro derinliği yaratmaya çalıştım kadromda çünkü fazlalıkların çoğunu sattım. Bu sezonki kadromuz 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde olacak. Benjamin Sesko şöyle aşağıdan Sacha Boey geldi. Sacha Boey Abrera'nın yerine ve ilk 11'e monte olacak. Stoper'in yedeği şöyle hemen koyuyoruz oraya. Anel Hazi Ahmetoviç ki Ahmet Hodzic pardon, kesebilir mi? Şöyle bir baktığım zaman yine öndeki oyuncuları zorlayabilecek, oynamayı deneyebilecek bir oyuncu. Kadromuz geçen senenin bir tık üstüne çıkmış durumda. Golcümüz Patson Daka'yı koruyoruz. Yunus Akgün'ümüz yedekte. Carles Alena yine orta sahada. Sumare kiradan geldi. Yani kadromuzda biraz derinlikle oluştu. Madsen 78'e çıktı. Güzel gelişti ama Christensen de var. Yani transfer dönemini bitirelim. Ondan sonra da hemencik şöyle bir maç yapalım. Daha doğrusu sezon sonuna simüle edelim. İnşallah sezon sonunda güzel şeylerle karşılaşacağız. İkinci sezonunda sonuna geldik. Yukarıdan mesajlarımız da düştükçe düşüyor. Acaba nasıl bir sezon geçirdik? Haydi bismillah deyip puan durumuna bakalım. Bayağı bir aşağıda duruyoruz. Yani neredeyse düşme hattının bir iki tık üstündeyiz. 52 puanla 13. sıradayız ama yani bir maç daha kazansak 55 puanla 9. sıraya kadar çıkacağız. Öyle bir sezon olmuş. Şampiyon Manchester City, ikinci Liverpool, üçüncü Aston Villa olmuş. City çok rahat şampiyon olmuş. Liverpool'da çok rahat ikinci olmuş. Ondan sonrası karışmış. Emirates Kupası'nda biz neredeyiz? Final Chelsea, Manchester City. Biz öncesinde varız. Yarı final oynamışız. Chelsea'ye elemişiz yarı finalde. Emirates Cup'ta, Carabao Cup'ta ne yapmışız? Manchester City kazanmış. Biz yarı final görmüşüz. Bu yüzden kovulmamışız. Yoksa ligde çok <laughs> aşağıda bitirmişiz. Gerçekçi olalım. Bizi kovarlardı. İyi hedefleri tutturmuşuz. Çok şükür bu sefer kovulmadık. Yani hedefe biraz vardık gibi. Şimdi önce bir oyuncuların şöyle bir ligdeki istatistiklere vesaire de bakalım. Premier Lig'de gol kralı Erling Haaland 26 golle olmuş. 25 golle Salah ikinci. Bizden kimse var mı? Şöyle bakırımızca Leicester'dan Patson Daka 15. sırada. Asistlerde Erling Haaland 1. sırada, Grealish ikinci. <laughs> Enteresan.
Yani hem gol kralı hem asist kralı, vallahi helal olsun sana. Gol yememede de Crystal Palace'ın kalecisi Henderson zirvede. Emirates Cup'ta gol kralı bakalım kim olmuş? Crystal Palace'tan Amin Guri olmuş. Bizde buradan kimse yok. Asist kralı Camavinga olmuş ama Martinelli ile eşitler. Camavinga burada kendini göstermiş. Golü yenilmeyen maçlarda da Nottingham Forest'ın kalecisi var. Ve Carabao Cup'ta gol kralı Wout Weghorst olmuş. 7 golle gol kralı. Asistlerde Erling Haaland burada da var. Haaland her yerde, yeter ki işin içinde skor olsun. Kendi kadromdaki istatistiklere bakacak olursak şöyle bakalım. En çok oynayanlarda Eduard Camavinga zirvede. Sacha Boey onu takip ediyor. Arkasından Calvin Bassey görüyorsunuz. Skorlarda en çok gol atan Patson Daka 19 gol. Bu sezon yine golcülerde Patson Daka var. Bu sefer Alejandro Garnacho ona yardımcı olmuş. İkisi çift haneliğe çıkmışlar. Garnacho 85 reytinge yükselmiş. Barrenechea 8 golde kalmış. İlk sezonunda Šeško 22 maç 5 golde kalmış. O da. Yani fena bir sezon geçirmediğimizi düşünüyorum. Ama tabii önümüzdeki sezon artık başarıya odaklanmamız lazım. Bu sene ligde kaldık. Bu sene ligde kalma başarısı gösterdik. Önümüzdeki sezonda daha ciddi, daha büyük başarılar elde etmemiz gerekiyor. Çünkü 3. sezon benim için kilit noktası olabilir. Ya Herro ya Merro, devam ki. 3. sezona geçiyoruz. Az ve öz transfer yaptık. Youssoufa Moukoko'yu aldım sonunda forvet için 51 reytinge yükseldi 20 yaşında. Ryan Gravenberch 85 reytinge yükseldi, o da 23 yaşında. Jeremy Doku 81 reytingde 23 yaşında. Luka Romero 20 yaşında 77 reytingde ama en çok beklenti içinde olduğum transfer o. Benatia'yı artık mecburiyetten yedek sağ bekim kalmadı. Böyle bir transfer yapmak zorunda kaldım. Param buna yetti. Ve kiralık olarak Abdullahi Kamara yine ekstra kadro genişliği için. Bu sezonun ideal kadromuz böyle. Kalecimiz yine Agirrezabala. Ondan sonra defansta Calvin Bassey, Ahmet Odzic, sağ bek yine Sacha Boey'la devam. 82'de kaldı yalnız. Madsen sakat şu anlık, belki Christensen oynayacak ama yine Madsen oynayacak büyük ihtimalle. Camavinga, Gravenberch, Alcaraz bence orta üçlüm güzel oldu. Oradan memnunum. Sol kanadım iyi Garnacho, sağ kanadım iyi oldu Doku, forvetim Moukoko ama yedek forvetim Benjamin Šeško. Forvetlerim ikisi kapışır. Kanatlarda Romeo Doku kapışır. Romero. Bu sene daha güzel olacak. Alcaraz'ın yedeği Jobe Bellingham. Jude Bellingham'ın kardeşi. Farias zaten stoperlerin üçü de eşit birbirine. Carles Alena da yedek için.
Hadi bakalım şu sezonda bir simüle edelim. Bakalım bu sezon nasıl sonuçlanacak bizim lehimize. Umarım hedeflere uzandığımız, hedeflere doğru şekilde gittiğimiz bir sezon olur. Şöyle sezonu sonuna direkt geçireyim. Üçüncü sezonu da geride bırakıyoruz. Eyvahlar olsun, şöyle ekranın sol üst köşesine bakınca Leicester'ın beni boğacağını görüyorsunuz. Ama ne yapmışız hele şöyle bir bakalım. Puan durumunda UEFA'ya katılma hedefi vardı, yakalayamamışız. 11. bitirmişiz 55 puanla. Ligde beklediğim oyunu oynamamışız. Gerçekten ligde çok düşük kalmışız. Şampiyon yine City. Manchester United ikinci, Aston Villa üçüncü. Bu sistem, bu serüven değişmiyor. Şöyle bir bakalım. Emirates Cup'ta belki kupa falan mı aldık acaba? Yok, finalde yokuz. Yarı finalde yokuz. Çeyrek finalde 6. turda Liverpool'a elenmişiz. Liverpool penaltılarla kazanmış. Enteresan. Carabao Kupası'nda ne yapmışız? Belki orada bir şey yaptık. Hadi lan orada bari bir finalimiz olsun. Yok. Aston Villa Arsenal oynamış. Bizim yarı finalimiz de yok. Bizim çeyrek finalimiz de yok. Biz 4. turda Wigan Athletic'e elenmişiz. Vey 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 vey. İnşallah kovulmayız. Sezona başlatırlar bizi. İşimiz gerçekten Almanya. <laughs> Kötü video. Yani Avrupa'da başarı beklerken ligde hiçbir şey yapamamışız. Haaland değişmez gol kralı Rafael Leao. O da Premier Lig'de 22 golle ikinci sırada. Rodrigo da Manchester City'de 3. sırada. City ile baş edilmez tabi. Abi adam hepsini toplamış. Asist kralı Jack Grealish, ikinci Antony, üçüncü Haaland. Her yerde Erling Haaland. Bizimkiler biraz aşağıda kalmış. Luka Romero ve Camavinga. Romero da bu sene bol forma giymiş. Aşağıdan öyle gördüm. Gol yemeyen kaleciler vesaire de yine Arsenal'in Ramsdale zirvede. Geçelim abi. Emirates Kupası'nda Davis gol kralı olmuş. Asist kralı Patterson ama birçok 3 gollü oyuncu var. Gol yemeyenler de Lewis, Brentford'un kalecisi, enteresan. Carabao Kupası'nda kaleci çok. Asistler 3 tane asist yapan 3 tane oyuncu var. Adams, Saka ve Martinelli. Gol kralı ise Wike ve Jackson aynı gol sayısına sahipler. Peki benim kendi takımım ne yaptı? En çok oynayanlar Camavinga, Sacha Boey, Alcaraz, Garnacho, Moukoko, Romeo, Bassey. Bunlar 40 maçı geçenler. Yalnız gollerde Youssoufa Moukoko 17 golde kalmış, 83 gene yükselmiş. Benjamin Sesko daha az oynamış, 11 golde kalmış, 82 gene çıkmış. Ratingi yükselmiş bunların. Garnacho 10 gol, 87'ye çıkmış. Luka Romero 82'ye çıkmış, 7 gol ama Luka Romero seneye çok deli işler yapacak, onu söyleyeyim size.
Onun sinyalini vermiş. Tabii kovulmazsak da sezona başlayabilirsek. Camavinga 10 golle takımın en asistçisi, 89 reytingde artık Camavinga. Romero 7 asistle ikinci sırada. Sol bek Madsen 78 reytingde kalmış ve 5 asisti bulunuyor. Alcaraz orta saha oyuncumuz 5 asist 83 reytinge yükselmiş o da. Belki biraz şöyle yavaş yavaş sistemde mi değişikliğe gideriz, bir şeyler değiştiririz ama bu takımda değişiklik şart. Kovulmadan hele şu sezona bir başlarsak ondan sonra umudumuz son sezon. Bakalım neler yapacağız. Hadi geçelim. Yemin ediyorum böyle bir saçmalık olamaz. Allah aşkına bakın, hiç değiştirmeyeceğim ya. Beni neye dayanarak kovuyorsun ya? Bak abi. Allah'tan kadroyu kaydetmiştim de inşallah oradan gitmiyor herhalde. Kaydetmeden çıkınca muhtemelen oraya gelecek. İzleyin. Sadece bakın yani şu neye göre beni gönderiyor ya. Kadroyu bozmadan doğru da takviyeler yapmışım. Tecrübeli oyuncularla harmanladım. Ya bu sene gözü kararttık. Allah aşkına yani beni kovuyorlar bak. Hiçbir şey yapmayacağım. Direkt çıkacağım. Geri kaydetmeden bir çık. İnşallah geri o Leicester'da kaydetmiştim çünkü transferlerden sonra olur ya, elektrik falan gidiyor bazen, kariyerler sıkıntı yaşayabiliyor o şekilde. Bakın şöyle bir göstereyim Allah aşkına. Leicester herhalde şu olması lazım, gitmemiş gibi, dur bakalım. İnşallah istediğim yerden olur da. Heh, Leicester'dayız. Tamam, daha kovulmamışız. Abi bak. Kadrom nerede? Kadromu korumuşum. Bakın Jeremy Doku'nun yerine Ansu Fati'yi almışım. İlk 11'e de koymamışım. Bak bu kadroyu bu şekilde korumuşum. Takviye yapmışım. Artı yetmemiş. Tecrübeli oyuncular almışım. Takımın prestijini arttırmışım. Toni Kroos'u aldım. Neymar'ı aldım. Bunlar biraz yaşı ilerlemiş. Ama bana katkı sağlayabilecek oyuncular. Neymar'ı aldım. Başka aldım mı öyle? Julian Aude'yi aldım sol bek için. Bak kendi oyuncularımı da göndermemişim. Yani ben ne yapayım, gözünü seveyim. Yani nasıl kovuyorlar? Bu nasıl bir saçmalık? Ya bu oyunun biraz bir aklı mantığı olması lazım ya. Hedef mi var? Hedef daha zaten öbür sezon hedefini geçmişiz. Ben daha sezon başındayım. Daha bu sezon hedeflerini nerede tutturmamışım? Al. İki tane aynı pozisyonda oyuncular transfer et falan. Daha transfer dönemi bitmemiş. Öbür tarafa bakıyorsun. Genç takıma defans oyuncusu pozisyonunda bir oyuncu transfer et. Tamam, ona da yapalım, eyvallah. Daha sen bunları daha yeni koydun yani yeni sezona geçtik, yeni hedefler koymuşsun bana. Beni kovuyorsun, ben böyle bir şey görmedik ya. Transfer hedeflerime bak.
Bu sene dedim tecrübelilerle gençleri harmanlayacağım. Bu sene götüreceğim dedim yani bir şekilde. Bakın. Aday listesi nerededir? Bakın aday listesinde Casemiro var. Yine geniş liste için alacağım yedek için. İlkay Gündoğan var. Yani tecrübeli oyuncular var. Barkalo'yu almayı düşünüyorum. Stoper için Silva'yı almayı düşünüyorum. Ama yok yani oyun daha bunlar olmadan bizi kovdu. Ben de anlamıyorum ki. <laughs> Vallahi yazıklar olsun. Allah aşkına bak ya sizle beraber ileri diyeyim bak nasıl kovuyor. Yine kovacak herhalde. Yok kovmadı. Vallahi bu sefer kovmadı. Kovmayacak mı lan? Biraz önce bunlar olmadı diye herhalde. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şu çocukların hepsini böyle kadro genişliği için alıyorum. Bazen kadro çok daraldığı zaman da kovulduğumu fark ediyorum. O yüzden sırf kovulmaya karşı bu hazırlıkları yapmıştım aslında. Ne güzel transferler falan yaptım. İyi dedim, kulübün prestiji falan da arttı. Yerimizi garantiye aldık. Kimsenin yeri garanti değilmiş. Onu gördük bakın. Leicester sizi kovuyor. Ben sizi kovuyorum lan. Ben sizi bırakıyorum. Allah belanızı versin. Bir de alt ligden yukarı gelmeyin. <laughs> Yani kızmakta haksız mıyım Allah aşkına, emeğim var. Kur'an çarpsın. Gece başlamışım videoyu çekmeye. Gece 1'de. Bakın saat sabah 7:49 geçiyor. Bak 7:49 geçiyor. Bu kadar emek yazıklar olsun. Diyecek başka bir şey var mı? Ha, siz yorumlara yazın. Ben haksızsam bana deyin ki haksızsın. Ben başka bir şey demiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Diyeceğim bir tek budur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.